Oyun zamanlar herkese selamlar arkadaşlar, ben Soner. Yepyeni bir oyun maceramıza daha hoş geldiniz. Bugün yanımda şurada koşan Ömer, yani Swipe Gaming'den Ömer var.
Vaa!
<laughs> Hadi ya. Sen, o da videoda, açıklamada onun linkinden gidebilirsiniz. Bugün bir server tanıtımı yapacağız. Ömer devam etsin.
İsmi Jerry and Terry Server. Kendisi bir kanal olmak üzere hani kanal serverıdır.
Evet.
One in the Chamber'a gel sen.
One in the Chamber nerede ya? One in the Chamber gördüm.
Bak burada.
Çok kasıyor ya. 10 FPS'ye düştüğünü görüyorum ya.
Bende de 10 FPS abicim. Ama yani izleyiciler için çekiyorum ben.
Aynen. Bilgisayarımı sizin için feda ediyorum. Bakın lan. Yeşil değilmiş. <laughs> Babammış.
Bak burada doluluklarını bile gösteriyor bak.
<laughs> Ha, sen bunu bir tane videosunu çekmiştin değil mi?
İşte 3000 izlenme abicim bu. Hani 3000 izlenmede oynadığımız server. Oo! Sen olamazsın.
Aa!
Kral olamazsın.
Ben olacağım kral. Ben olacağım. Ben olacağım. Aa, kız geliyor, kız geliyor. Oo, baby baby. Team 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 team. Team diyoruz lan. Papa team.
Tamam hadi hadi. Şeye girelim. Dur dur.
Aa, bir kere kral olmuş.
Gel, ikinciye gel, gel buraya.
Ölüyorum ben.
Oğlum gel buraya sen.
Ölüyorum. Öldüm. <laughs>
Al işte.
Neyse, neredesin?
Hadi hadi ikinci yere gel. Oralardayım. Gel buraya.
Ne yapacağız şimdi? Ben hiç bilmiyorum.
Bak 12 pardon.
Ah, gözümü çıkarttım.
2'ye sağ tıkla. Bak. İlk baştakine sağ tıkla.
Kim? Dur, gözümü çıkarttım. Şimdi kim? Bizi oynuyor muyuz? Kimi döveceğiz?
Ne?
Kimi döveceğiz?
İzleyiciyiz abi.
Tamam, dövüyorum ben adamı. Dövemiyorum.
İzleyiciyiz.
Hayır, izleyici. Bizi görüyor mu bunlar?
Ha?
Bizi görüyorlar mı?
Görmüyorlar abi.
Önüne geçtim adamın. <laughs> Vuramazsın ki, vuramazsın ki, vuramazsın ki.
Seni görmezler sen. Sonra sana ne yaptığımı tahmin bile edemezsin.
Lan hadi lan. Ben gidiyorum.
Vaa!
Ben gittim oradan. Adamlar burada. Kapışın, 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 kapışın. Bu arada 12.000 bir dakika sus. Bu arada 12.000 izlenmeye ulaştık. 15.000'de çekiliş yapabilirim belki. 100 abonede kesin çekiliş yapacağım.
Bunu söyleyeyim.
Ben şey yapacağım. Benim 4000 izlenmeye ulaştı. 5000 izlenmede çekiliş yapacağım. 100 abonede ben de çekiliş yapacağım.
Yo, ben şöyle bir şey yapacağım. 15.000 izlenmede yarışma yapacağım. Yok 20x20 alana şöyle şöyle yapan.
Ne?
Şimdiden başlayın hatta ya. 20x20 alana ne yapsınlar? M yapsınlar, art mı yapsınlar?
Modern ev.
Modern ev, aynen modern ev. Şimdiden başlayın.
Peki ödül ne abi?
Ha, ödül. Ödül. Steam'den bir oyun atacağım da ne oyun atacağım daha bilmiyorum.
Geri mod al. At.
Garry's Mod.
Ha. Ben birazdan Steam'e bakarım oyunlara. Videodan sonra. Sen bir duyuru çekersin abi.
Vallahi Garry's Mod
Zaten.
ya GTA 4 alacağım ya da Garry's Mod alacağım. Ama GTA 4 fazla gelir ya.
GTA 400 abonede olsun abi.
Aynen, GTA 4 100 abonede olacak. Tamam. Garry's Mod atacağım.
Yalnız dur dur. Biz kanallarımızdaki şeyi toplasak, abone sayısını toplasak kaç oluyor?
150, 150.
104 oluyor.
104 mü oluyor?
Ha, senin 64 var, benim şey var.
65 değil mi ya o?
Kaç?
Ne ara 64 oldum ben?
Ben abone oldum, 64 oldu abi.
Ha. Sen abone değil miydin?
Olmamıştım abi.
Ha, burada adam mı?
64. Seninki 64, benimki.
Biri sarı, biri sarı, diğeri yeşil Dino. Hadi ya, bir bitiremediler ya, çıkalım mı?
Dur oğlum, bitirirler.
Sinir oldum ya.
Zaten çıkamıyorsun abi oyun bitene kadar.
Fuck. O zaman sen kaç GB yer var ya bilgisayarda?
Ne? Benim mi? Dur bakalım.
Bir bakalım. Hadi bir bak. <laughs> Bu ne ya?
Ben başka bilgisayarda olduğum için 247 GB'ım boş.
247. Benim 40 GB yer var amına koyayım. En fazla 40 dakika çekebiliyorum.
Oğlum bu kendi bilgisayarım da değil zaten.
Benimki de. Asıl benimki Silivri'de oğlum. 16 GB çift 16 GB RAM.
Ay, ben çok kötüyüm ha.
8 DDR4
Yürüyemiyorum oğlum. Emekliye emekliye gidiyorum lan evde.
evde. Niye ya? Doğru, bu sen bacağını kırmıştın değil mi?
Oğlum hayır. Serçe parmağımı futbol oynarken öbür ayağıma vurdum.
İşte ayağını kırdın.
Çok
Aynı şey. Bu arada çok acıktım ben ya.
al kırdım. Videodan sonra arayacağım babamı diyeceğim. <laughs> Doktora götürsün beni lan.
Al ayağımı kırdım. Gel. Acıktım ben ya. Yok mu burada bir şeyler?
Git yemek O zaman anasını satayım.
<laughs> Videodayız. Aa, başladık. Bunda ne var lan? Unbreaking is Ha, başlıyoruz.
Hareket edemiyorsun çünkü birazdan maç başlayacak.
Aa, benim bow'um Iron şey. Iron Bow gibi. Knight oynayanlar bilir.
Orada bak, Bolla bir tane bak, birini öldürürsen bir tane daha ok geliyor ha. Ok boş yani.
Teamiz değil mi? Teamiz değil mi? Teamiz değil mi? Teamiz, teamiz.
Tabii ki de.
Adam beni bir saattir vurmaya çalışıyor. Hadi lan. <laughs> Adama headshot geçirdim. Ne haber?
Helal.
Ne haber?
Selamünaleyküm pampa.
Ve selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Diyemedim zaten. Neyse.
Acaba adamlar nerede?
Belki bizi söz bir şeyler sorarlar derler, siz nasıl tanıştınız? Şimdiden cevaplayalım mı?
Cevaplayalım abi.
Ben Orkun Işıtmak denilen arkadaştan yorum atmış Swipe Gaming'in yorumuna. Ben de oradan görüp gittim kanalına. Anıl diye arkadaşlar, Ömer'in kuzeni. O da video çekmiş İngilizce. Şaşırdım böyle. 13 yaş, kaçtı? 13 mü?
Punch punch.
13 yaşında İngilizce konuşuyor böyle. Sordum, araştırdım artık. <laughs> Özel okulda okuyormuş. Sırf o yüzden tanıştık. Video falan çekmeye karar verdik. Bu arada benim aynen kardeş kanal.
Kardeş kanalda olmaya karar verdim.
Bu videodan sonra
Hayır, team olmayacağım. Öldürdü beni hayvan ya. Ok.
okum gitti.
Oh, oh.
Okum gitti.
Geldi geldi geldi.
Ha ha ha, okum geri geldi. Hiç ölmedim lan. 5'te 5.
Bir adam öldürdü. Oğlum neredesiniz ya?
Ben MLG Pro'yum, 5'te 5. Neyse.
Ben kaç adam öldürdüm? 0.
Ben 5'te 5'im kanka.
Minecraft, Scarlet Minecraft bilmem ne bilmem ne.
<laughs> Abi beni izlersin, benim gözümden izlersin. Çok güzeldi ya.
Tamam. Benim gözümden sen de izlersin. Az önce bir adamı vurdum.
Ben iki tane üst üste adam vurdum ya okla hem de. Kapışıyorlardı. Biri bana döndü pat koydum, diğeri bana döndü ona da pat koydum. Bana dönmeyeceksin aga Ömer gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm mesela. Vurma lan. Sen burada gözüküyorsun bende. Yerin dibine girmişsin. Şunun üstüne çıkacağım. Çıkamayacağım.
Keşke team komutu olsa lan.
Vardır belki de. Aa, ben aşağı kapatmayı unutmuşum. Dur kapatayım.
Neyi unutmuşum?
Aşağıdaki yazıları. Adam geliyor.
Aynen lan.
Abi senin yüzünden öldüm ya.
Oy öldürdüm.
Ben öldürdüm Pampa, öcünü aldım yani.
Duvarda ok gördüm, aldım, gelmedi. Fuck.
Gelmez tabii oğlum. One in the Chamber sonuçta.
One in the Chamber. Hadi lan. O One in the Chamber'sa ben de Two in the Chamber. <laughs> Bunu yapmayacaktım ben gidiyorum.
Ay! İğrençsin.
Oo. Oo. Kendimden utandım ya.
Selamünaleyküm.
Bu One in the Chamber'sa ben bir daha söylemeyeceğim ben onu.
Gel gel buradan.
Bir yere çıkamıyoruz ya. Aha araba. Galatasaray. Galatasaray. Ok.
Hangi takımlısın ki Pampa?
Sen Karşıyaka.
Karşıyaka mı?
Yes. Kap kap kap. Sin sin sin. Kapsın kapsın kap.
Peki üç büyüklerden birini tutsaydın kimi tutardın?
Fenerbahçe.
Ha?
Fenerbahçe ama ben fanatik.
Helal.
Ben fanatik ama fanatik Karşıyakalıyım. Aa tek ikimiz kalmışız daha.
Hayır oğlum.
Adamların canı sıfır.
Aynen he.
Aa, Wesley. Sen beni vurdun, ben seni vurdum. Az siktir.
Aynen aynen.
<laughs> İki tane arrow'um oldu. Neredesin?
Sen neredesin abi? Ben geçenki yerdeyim.
Geçenki yerdesin. Dur geliyorum o zaman. Geldim yoksun. Geldim yoksun. Ha dur, burası değilmiş.
Seni göremedim abi.
Burası değilmiş çünkü şurada. Ne haber bebek? Donun ne renk? Ne haber bebek? Donun ne renk? Ne haber bebek? Donun ne renk?
Lan?
Lan! What the fuck? Beni bir yere fırlattı bu.
Aynen aynen.
Dur konuşmaya açacağım.
Bir şey başlayacak. Bir şey, süreli bir şey başlayacak kesin.
Süre bitti bence.
Süre bitti oğlum zaten. Bir şeye bir yere alabilir. Ha.
Bak süre bitti.
Oha! Yine bir tane yapmış la bu.
İşte diyorum ya, süre bitti.
Değil mi ha?
Tamam. Ne haber bro?
İyiyim burası, sen ne yapıyorsun?
İyi. Bu arada One in the Chamber mı çekiyoruz? Kanal tanıtımı IP tanıtımı.
Bence One in the Chamber olsun bu.
Aynen. Boşuna öyle başladık ama.
Boş verin ya.
Boş.
Oraları siz unutun. Oraları unutun siz.
Ha, unutun siz. Oraya bir falan koyalım biz. O iki teamli geliyor. Team geliyor. Team geliyor. Kaç. Kaç vurdum, adam işlemedi.
Allah!
Ya o beni nasıl vuruyor ya? Pampa yardıma gel, ölüyorum. Ölüyorum.
Adamın arkasından takip ediyorum lan.
Ölüyorum. Ölüyorum. Yardım et. İkisi de peşimde. Aa, bunlar da team olmuş. What the fuck? Takıldım. What the fuck?
Gel lan buraya, gel gel gel.
<laughs> Gel lan buraya gel. <laughs> O nasıl bir laftır ya?
Lan.
One in the chamber. Ben yazılışını bilmiyorum. One in the chamber'sa ben
Throw in the chamber.
yapmayacağım ben onu bir daha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yürü, adamlara dalıyoruz. Bu arada ben bir kişi öldürmüşüm.
Bu el bitsin sonra videoyu bitirelim abi ya.
Okey. Tamam. İyi, sen benim vuracaksın. Hadi lan. Dal pampa.
Adam.
İmana geldim lan. Bu arada ben ölüyorum ya. Ben kazanamayacağım sana.
Bu arada biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi 1.6.1.
Ha.
Bunu da
Ha, tanıtımını çekelim mi ya onun?
çekeriz abi. Ben bugün veya yarın gidiyorum ben.
Nereye?
Öbür bilgisayara gidiyorum. O zaman şey yaparız. O zaman çekeriz ben server falan.
Vuramadım adamı. Vuramadım adamı. O zaman elimle öldürürüm. Elimle mi? Bir dakika, kılıçla. Allah senin belanı vermesin. Geldi beni vurdu ya. Abi.
Oha lan, adamları görebiliyoruz. Neyse benim bitti abi.
Aynen. Çıkalım, videoyu keselim aynen.
Ben videoyu bitireyim o zaman.
Bir dakika, kaç GB?
Elimiz bitti.
Dur dur, kaç.
Elde ikimiz öldük oğlum.
Bir dakika lan. Bir dakika, kaç GB oldu?
Öldük öldük.
Daha 10 dakika falan olmuş lan. Videoya başlayalım.
Olsun, önemli değil de her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben de bitireyim o zaman. O zamandan bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.